Minecraft ama çimlere basarsan ölürsün kardeşim. Bugün ekiple beraber değişik bir mod oynuyoruz. Şöyle bir şey abicim, çimlere hiç basmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım kaç bölümde çalışacağız. Bitirebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Bak şimdi mesela şurada bir çim var. Düştüğüm anda ölüyorum kardeşim. Ama mesela bak burada kurak bir top. Allah debe olmadı. Şimdi bak buradaki kurak bir toprağa basıyorum.
<laughs>
Olmuyor. Mesela buna da bir şey yok. Fakat çime dokunduğun anda ölüyorsun abi. Bakalım ekiple beraber biz bunu başarabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce likelayıp abone olmayı unutma kardeşim. Abone olmayı unutma çünkü abonelik önemli. Şimdi bak burası bizim doğma yerimiz.
Köye atlayalım.
O yüzden buradan güzel bir e, temiz bir yol yapmamız lazım aşağıya doğru. Mesela bak şunu bir kıralım.
Ben yatak top.
Şöyle bir tık aşağı inelim. Ondan sonra şuraya bir merdiven çakalım. Evet evet aynen oraya doğru bir merdiven yapıyoruz.
Kazarın tepesine
Bak şimdi şöyle.
Ben yapıyorum abi. Ha, yapıyorum.
Yap abicim, yap yap
Helal abi.
O, o, on yedi toprak var.
yap yap yap. Tamam.
Yaptık. A
Ölmeyen insan.
Spawn olduğumuz yere merdivenimizi yapalım da çimlere hiç basmak zorunda kalmayalım yani.
Bismillah.
Evet.
Bakalım bu şekilde evi... Abi, abi gece oldu ya. Şu samanlardan hemen bir ekmeğimizi yapak mı?
Ben yatak toplamıştım.
Yapalım abi.
Abi siz ekmek.
Sana yün, sana bu işi verdim. Ekmekçi başısın oğlum, fırıncısın sen.
Ben ben yatak topluyorum.
Gel şuraya fırından bize bir... Allah debe öldüm. Fırın yok.
Yatak topluyorum.
Tamam şimdi bakayım neredeydi bizim yolumuz? Merdivenimiz. Tamam şuradan başlıyor.
Abi sağdaydı.
Hani oğlum merdiven yok. Hani oğlum ah. Oğlum parkur merdiveni mi yaptınız?
Abi yatak getireyim sana.
Allah Allah. Hani merdiven? Ha şuradan başlıyor.
Abi bak geliyorum.
Ha Berat buraya döner merdiven koymuş. Oğlum bak ha böyle. Ah.
Aa, ölüp duruyor.
Şunu da alacaksın. Bunu da alacaksın.
Evet abi öyle aynen.
Neden döner bir merdiven yaptık? Onu da bilmiyorum tabii şu an. Döne döne aşağı
Modern.
Dönüyor.
kadar indik.
Abi yani taş kırmaya
Tamam.
Kafamız dönüyor.
uğraşmak istemedim sadece.
Şimdi ekmeklerimizde...
Yapalım bence.
Aa, çim varmış altında.
Öldü ya.
Oğlum bunu oynamak çok zor ha. Vallahi çimlere basmayı unutuyorsun yani.
Evet. Abi.
Şimdi hemen merdivenimizden aşağı doğru döne döne.
Eline kum al.
Evet indik tekrardan.
Ham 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 ham.
Çok güzel. Aa gele. Dur. Şuradan. Evet iniyorum. Tamam indim.
Merdivenden inin abi.
Aç oraları yiyorsun.
Ay.
Aa yine düş.
Gene öldüm. Bir dakika.
Abi güzel.
Tamam tekrar geliyorum. Tekrar geliyorum.
Ya.
Evet tamam şurada bu arada buradaki çimleri bir yok etmemiz lazım. Çünkü köye giremiyoruz yani. Tamam.
Bismillah.
Ah! Berat senin yüzünden.
<laughs>
Abi ben ne yaptım ya?
Berat'a çarptım. Çime attı beni ya.
Tamam ben burayı temizliyorum abi.
İşte abi, bana çarpan bana çarpanın yaşayacağı şeyler.
Ah hayır bir dakika inemedim. Ah vallahi çok zor. Vallahi çok zor bak. Şimdi bak buradan böyle iniyorum. Buradan böyle aşağı indim.
Gel gel.
Böyle indim.
Gel gel kaptan gel.
Tamam. Dur oğlum. Tamam güzel.
Gel gel.
Köyün içine kadar indik kardeşim. Ah dur çim var önümde.
Kaç kaç.
Hayır.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Ya oğlum ben yapmadım o. Yün kral yüzünden. Hain
Hayır abi
Abi ben ne yaptım?
yün.
Abi ben ne
Yok abi Berat çünkü
Hainsin.
yapıyorum?
burada toprak kazıyor.
Abi, abi ben toprak
Oğlum sen neden sürekli toprak kazıyorsun? Çılgın mısın sen? Oyunu bitirmeye yönelik oynuyoruz şu anda.
abi
Oyunu bitirmek için neye ihtiyacımız var bizim?
abi top abi eskiden abi topraktan ev yapıyorlarmış abi. O topraklar çok sağlammış. O topraklardan kılıç yaparsan ejdere tek atarız.
Sana aferin. Şimdi bak buradan hemen bir ağaçtan.
Zeki çocuk.
Evet biraz tahta kasmamız lazım şu an.
Ee,
Oyunu bitirmeye yönelik oynuyoruz. Hiç lamıcımı yapmıyoruz kardeşim. Vallahi çok zor ha bunu böyle oynamak ya.
Aldım abi. Aldım yatakları.
Yatağıma çökmeyin oğlum. Şu aradan geçiyorum.
Abi bence envanteri koru açalım.
Bir dakika. Envanterime kim çöktü?
Berat. Al.
Hayırdır?
Berat öldü.
bir odunları at.
Yapma dur yapma.
Öldü ya.
Tamam kardeşim.
Beyaz yatak benim.
Be uykum geldi.
Beyaz yatak benim. Kalk.
Abi şimdi
Tamam şimdi şeyimi yaptım. Hemencicik şuradan bir tahta kazma bir de tahta balta yapıyorum.
Abi bak. Sarı yatak. Sarı yatağım bende.
Sarı yatağı tamam. Bu arada şeyler gelmeye başladı ha. Örümcekler geliyor şu an.
Al onu sen.
örümcek geldi.
Al onu, ben onu döverim.
Şimdi kardeşim buradan hemen aşağıya doğru
Abi
Örümcek.
bir yol yapacağız. Uuu, baksanıza.
Bu arada doğru söylüyor. Yön fazladan isteyen var.
Böylelikle hiçbir şey olmuyor. Ha ha.
Fazladan
Yeşile düşmanım bugün.
kazmayı versene bende var hemen.
Yeşile düşman. Oğlum harbiden Minecraft'ta şu yeşil olmasa demek ki. Bunları mecbur kıracağız.
Abi yeşili koyalım.
Abi doğayı,
Koyalım.
Bunlarla olmuyor.
doğayı sev, yeşili koru.
Koruyalım.
Aynen.
Doğayı sev, yeşili koru.
Şimdi bu arada bende dokuz tane şey oldu.
Doğayı sevme, yeşili koruma.
Hemen kendime bir taş kazmamı yapayım.
Ama neden?
Şimdi kardeşim ne yapıyoruz? Hemen gelin plan yapmamız lazım. Boş boş gezmeyin şu köyün içerisinde. Kömürüme çökme bir dakika. Kömürüme çökme kardeşim bir dakika.
Abi aşağıya senin için düzenli.
Ay! Atladım. Tamam güzel. Oğlum çok acayip bir kömür damarıymış bu.
Geleyim de çökeyim biraz.
Harbiden bayağı bir mevzu. on iki tane kömür çıktı ya. Evet şimdi şu karların tepesindeki köye gidelim. Orada böyle çorlanacak bir şey var mı ona bir bakalım.
Abi bende iki abi bende iki stek toprak var abi.
Şimdi bir dakika.
Bu arada harbi kolay.
Burada demir var kardeşim. Ben şu demire bir çorlayacağım bir dakika. Oo bir dakika.
Abi
Oğlum, onlar benim.
Arkasında bir tane daha demir çıktı. Aha bir demir daha var burada. Çok güzel. Aa bir demir daha. Dört nedir?
Hop ben.
Kömür çıktı şu anda. Kömür de çok iyi. Ya gider misin hortum? Kıskanmayın kardeşim.
Ne abi?
Gidin kendi kömürünüzü kendiniz bulun ya. Şimdi kardeşim Müslüman adamın beleş malla işi olmaz. Kendin çalışıp yapacaksın bu hayatta. Ne yapacaksın oğlum, böyle yancı mı olacaksın bu hayatta?
Bana bir, bana bir kazma hediye et, gidip ben kendim bulayım.
Ben kendi kazmamı kendim yaptım. Sen de gidip yapabilirsin yani. Beleşçilik bize yakışmaz kardeş.
Gidiyorum ben.
Ben mesela bak oynadığım oyunlarda köylülerin malına bile çökmüyorum abi.
abi ama nerede abi ama nerede beleş oraya yerleş diye bir
Kötü bir söz yani. Bence bence saçma ve kötü bir söz.
Tamam.
Bu arada dört tane demirim var.
Tamam. Bana biraz
Kömürüm de var, taşım da var. Her bir şeyim var.
taş at taş.
Uuu, şurada çok iyi demirler var abicim.
Kazmayı boş ver, taş at.
Ya yol yapıyorum ki oğlum öldükten sonra da rahat rahat çıkabilelim şuraya diye. Çeki bak, çeki bak, çeki bak. Hop.
Abi senden iki tane
Tamam, kömürlere geldim tekrardan. Burayı da kazıyorum. Sağ olun ya, siz de var ya oyuna hiçbir şekilde destek olmuyorsunuz. Mükemmel ekip ya.
Abi bir şeyim
Yanında
Neredesin sen?
yok ki.
geziyorum işte. Yani seni kötülüklere karşı koruyorum. Bu da bir şey.
Oğlum oyunu bitirmeye yönelik oynuyoruz diyorum. Adamlarda hiç tın yok. Şu anda birinizin deli bir şekilde yemek falan yapması lazım. Öbürünüzün bir şeyler bir şeyler ne bileyim.
Abi kariye.
He kar yiyeyim.
Abi biz Zaten
Tırsıyorum oğlum bunların altında. Hayır nerede benim demirlerim? Oğlum benim burada bir demirim vardı.
Niye kafama abi?
Ben buraya o demirler için gelmiştim. Allah Allah oğlum demirleri kaybettim ben.
Aha düştü.
Neyse. Evet tepedeki köye ben geldim. Buraya var mı gele? Aa, aga sakın kimse yukarı çıkmasın oğlum. Karın altında çim varmış.
Neden abi?
Dur dur dur. Aç. Aa bir çime daha geldim. Oğlum bak malıma çökere çökerim. Çok pis çökerim hem de.
Abi, abi köye
Çok çalıştım
Bu arada
vardım bile.
ben onun için.
Bir tane demirim var.
Of çok tırsıyorum.
ha
Ne yapalım onları?
Bu karların altında bir şey varsa mahvolurum.
ha
Abi,
Aa tam evet gel dedim işte o mallar benim malımdı.
Abi dokuz tane demirim var. Ne yapalım?
Aga ya evladıma kavuşmuş gibi sevindiydim ya.
abi çok yaklaştı. Abi abi tam karşısındayım abi.
vay be.
Abi çok hüzünlü bir durum.
Loot'ta.
Bu çok hüzünlü.
Abi
Oğlum çok çok içime oturdu bir dakika şu an. Videoda gelişmeyi falan bıraktım yani.
abi
Şu an hiç önemli değil gelişmek falan. O lootlarıma ulaşmam lazım.
abi abi bir şey diyeyim mi abi? Tüm lootlarını aldım.
Ben vazgeçtim ya. Ben o tepeye çıkmaktan usandım ya.
Abi abi ben get abi ben getireyim mi abi sana toprakları?
Pes edeyim mi Vefa? Oğlum Müslüman'a da pes etmez tamam da yeter çıkamıyorum da ya.
Eşyalarını.
Oğlum bak karların altında gizli çimenler var.
Lerime tepesi.
Çıkamıyoruz o yüzden bak. Şuraya da.
Abi World olsa abi tüm dağ, dağdaki tüm abi çimenleri silerdik de.
Aa
Ha evet evet. Aha!
Hatta
Oğlum benim lootlarım buradaydı.
bu arada
Demirlerim vardı burada. Kim aldı?
a- abi onları aldım abi, biraz ilerisinde öldüm.
Gördüm abi.
Biraz ileride.
Abi onları alıp sana verecektim ama sürekli çimenlere basarak öldüm işte.
Nerede öldün? Ne kadar ileride?
Abi abi de geliyor.
Ne tarafa doğru ileride? Aha!
Burada.
Kömürlerimi geri aldım. Bakayım. Evet. otuz dokuz kömür benim. Benim demirlerim nerede?
Abi ha, abi demirler şurada abi, biraz altta, oranın altında.
Aha! Evladım, demirlerim.
geliyorum, geliyorum.
Bakın demirlerimi aldım.
Arkadaş
O o demir
Elime alacağım.
ar
abi o demirleri
Elime.
arka
İşte demirlerim.
o demirleri almaya geliyorum.
Bunlar için çok çaba sarf ettim.
arkadaşlar tek ama
altı tane demirim var. Bunlarla çok güzel şeyler yapacağım.
Abi öyle bir sevindin ki sanki demirler bizim namusumuz gibi.
Abi onları
Vallahi birazcık öyle oldu ya. Bu koca köyde hiç bir şey yok mu şimdi?
biraz.
abi
Yok abi.
Ben varım abi, olur mu?
o demirleri almaya geliyorum.
Oğlum bedava yat yatak var imiş.
Rahat ol.
Oğlum dağın başında herifler çiftçilik yapıyor.
Aldım abi.
Helal olsun vallahi. Oğlum insan olun bir dakika.
Abi abi gel kartopu savaşı abi bak.
Oğlum hayır hayır hiçbir şey yapma bir dakika. Burada her yerde çim olabilir. Çimlere basmayın. Bak çok tehlikeli.
Yo bence olmaz.
O köyü abi.
Oğlum bak şurada çim olabilir ha. Şu aşağıda evler var.
Abi hiç böyle.
Oraya doğru bir gidelim mi? Çok şükür be. Bir ayakkabı bir deri setimiz oldu ya. Göğüslüğümüz yok. He gel gel her şeyi sen lootlayayım he. Herif doymuyor ya.
Ya o kadar geldim ya.
Doymuyor ya.
O kadar geldim öldüm.
Başka ev mev bir şey var mı? Allah! Kara düştüm dur. Sakın bana dokunmayın. Bir dakika.
Abi tepene atlayıp vurayım mı abi?
Dokunma lütfen. Arkadaşlar dokunun.
Havuç yiyeceğim bir dakika havuç. Hayır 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 dur.
Bak,
Oğlum bu yaptığınız harbiden diyorum hainliktir.
Aa, abi bak.
Bak bitti oğlum bak şu an oyun bitti. Bundan sonrası artık ölüm kalım savaşı.
Abi bu video bu video
Kim attı oğlum beni?
Chat'e baksana abi ne yazmış.
Bir dakika chat'e bakacağım. Sertaç
Yukarı ile
bu arada.
abi Yün Kral ile aynı dünyada yaşamak istemedi yazıyor.
aynı.
Çok doğru. Beni kim aşağı attı oğlum?
Bu arada ya Yün Kral abi.
Bir dakika. Yün Kral attı.
Baş attım arkadaşlar.
Evet doğru.
Öldürdüm.
Bu arada e, bu Sertaç abi kışkırtma videosu oldu.
Yeşile de.
Aa, gene gittin.
Adam sen yeşile de. Adam sen yeşile de.
Abi nasıl hissediyorsun?
Adamsam yeşile mi deyim?
Evet.
Oğlum yeşile deyince ölüyorum Vefa.
Dur bak.
Adamsan yeri Vefa da var ya tam e, oradan dokunuyor ha.
Ben sana katılmayı göstereyim mi? Hem de hemen.
Abi nasıl hissediyorsun
Böyle.
Nasıl hemen?
abi?
Hem ben öğrendim onu.
Eşyaların gidişatıyla.
Neyi öğrendin oğlum? Şu halimize bak, ölüp ölüp duruyorum.
Hemen bak.
Oğlum çok sinir bozuyor.
Diyor.
Bakma sen başta diyordun ki ben, ben bunu yaparım ne var çimlere basmadan ne olabilir diye.
Bir şey açıyordum.
Abi en
Oğlum çok fazla şey oluyor, çimlere
Evet ya.
abi, abi planımız abi
basmadan oynamak inanılmaz zor, inanılmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
abi planımız End Dragon'u kesmekti
Bu köylü
Ben de ona
ama biz daha demir eşya yapamadık.
Ben yaptım.
Kimin yüzünden acaba? Kimin yüzünden benim...
şey bu arada e,
Aa! Demirime çöken kim oğlum demirime? Ben bu seriye devam edelim mi? Yorumlarda bir yazın bayım ya. Bu seride çime basmadan bu oyunu bitirebilecek bir delikanlı var mı acaba? Bir dakika oğlum atma bir dakika.
ben varım.
Son, son yerdeyim. Ha!
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bu seriye devam edebilirim. Bu eğlenceli oldu.
Like atın, like atın.
Zor oldu da ha be ya. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sonra.